Selamlar boğa burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu güneş boğalar, yani normal burcumuz, ay boğalar, Venüs boğalar ve yükselen boğalar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi boğa burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. O zaman hazırsanız öncelikle bir genel enerjinizle başlayalım bakalım ne var ne yok acaba sevgili boğalar. Şu enerji kehanet kartlarıyla başlamak istiyorum. Boğaların genel enerjisinde ne var ne yok. Hmm. Üçüncü çakra kartı gelmiş. Göstereceğim. Solar plexus çakra. Üçüncü çakramız. Altın tutan erkek ve güneş kartları gelmiş burada. Gelen kartlarımız. Şimdi öncelikle şu solar plexus yani üçüncü çakradan başlamak istiyorum. Üçüncü çakramız neresi oluyor arkadaşlar? Göbek deliğimizin iki parmak üzeri bizim solar plexus dediğimiz çakramız. Yani şöyle göbek deliğinizin üstüne yan olarak iki parmağınızı koyduğunuzda o kısım solar plexus çakra. Neresi peki? Yani ne anlama geliyor? Bizim yaşam enerjimizi, ışığımızı, motivasyonumuzu, enerjimizi aldığımız yer. Bu yüzden bizim için yani böyle hayati bir önem taşıyor. Bütün çakralar öyle. Buradan o enerjimizi aldığımız e, nokta, hani böyle yaşama bağlı hissetmiyorsak, yaşam enerjimizde böyle bir çekilme varsa solar plexus çakrasında dengeleyecek çalışmalar yapmakta fayda var. Rengi sarı renktir. Burada biraz turuncu gibi de görünüyor ama e, aslında sarı renk. Şu tam şu kürenin rengi gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir e, çakra burası ve bunu şifalandırmak isterseniz en kolay yolu şeydir. Hmm, o bölgede, yani göbek deliğinizin iki parmak e, üzerindeki noktada sarı bir küre olduğunu hayal edin. O küre orada dönüyor gibi düşünün. Böyle ne kadar yapabiliyorsanız otuz saniye, bir dakika yapabildiğiniz meditasyon modunda veya bir yerde giderken vesaire gözünüzü kapatıp bunu hayal ettiğinizde e, orası çok güzel çalışıyor olacak. Zaten otomatik hissetmeye başlayacaksınız enerjisini. Öyle bir e, durumu var bu çakramızın. Şimdi bakın bu güneşle bağlantılı bir çakra. Solar yani, hani solar paneller falan filan vardır değil mi? Solar enerji. Bakın burada da güneş kartı gelmiş. Bu da mı tesadüf arkadaşlar? <laughs> Şimdi güneş kartı demek ki yaşam enerjinizi yeniden kazandığınız, sizin enerjinizi çeken bir takım durumların, özellikle maddiyatla alakalı bir konu olabilir. Tılsım, e, burada bakın tılsımlarla alakalı bir kart gelmiş. Altın tutan erkek, yani bizim Rider Waite'deki tılsım kralına benziyor. Yani ya hayatınızda toprak etkili biri vardı ama olmak zorunda değil. Ya da e, Nasıl derler, böyle ben, maddi olarak bir konu vardı sizin böyle enerjinizi çeken. O anlamda güçlendiğiniz, bakın güneş kartı, solar plexus çakra, bunların hepsi ne oluyor? Yaşam enerjinizi çeken şeylerden e, kurtulduğunuzu ve enerjinizin, motivasyonunuzun artacağı bir sürece geçeceğinizi gösteriyor. Mevcut enerjiniz bu şekilde çok güzel. Tebrik ederim sizi. Yaşam enerjiniz böyle cıvıl cıvıl kuş gibi <laughs> e, etrafta böyle seke seke gidebilir yani. Evet, bir bakalım. Öyleyse aşk hayatınıza, aşk hayatınızda ne var ne yok acaba sevgili boğa burçları? Neler yapıyorsunuz? Aklınızdaki kişi neler yapıyor acaba? Boğaların aşk hayatındaki durum nedir acaba? Şimdi sevgili boğalar, aklınızdaki kişiden aldığım burç enerjilerini söyleyeceğim. Ee, o da sizin gibi boğa enerjisinde olabilir. Ee, boğa olabilir, ikizler olabilir. Ee, bir aslan enerjisi de aldım bazılarınız için. Şimdi ilk aldığım burçlar bunlar. Onun dışında e, bu burçlar dışında da ya, e, haritasında bazı etkileri olanlar da uyumlanabilir. Veya bu burçlardan mesela atıyorum Venüs'ü işte ikizlerdir. Mesela siz bunu bilmiyor olabilirsiniz. O kişinin haritasını bilmiyor olabilirsiniz. O zaman öncelikle bir bakalım. E, bu kişinin karakteri nasıl bir karakter? Oradan da uyumlanabiliyor musunuz? Anlarsınız zaten. Hani bu açılım size göre mi acaba? Bir bakmış olursunuz. Şöyle, e, bu kişi geçmişten birisi, yani yeni birisi değil, böyle nostalji yaptığınız birisi. O yüzden böyle bu Merkür Retrosu'na zaten arkadaşlar gölge günleri başladı <laughs> an itibariyle. An itibariyle değil de ayın yedisi gibi, yedi Kasım'da iki gün önce falan bir e, bu enerjiler aktifleşti. Dolayısıyla ne olacak? Şimdi onu bir özlemeye başladığınız durum var. O da sizinle alakalı geçmiş durumları özlüyor. Bakın kupa altılısı. Bir nostalji kartı. Geçmişten gelen bir karakter. Çok güvendiğiniz bir karakter. Değnek dörtlüsü kartı. Bir, ya aynı evde yaşamışsınız ya böyle bir yuva kurma hayaliniz olmuş. E, ona güveniyorsunuz. Bir çatı oluşmuş yani. Hani o yüzden böyle ona çok nazınızın geçtiği bir karakter. Üzerinden çok olaylar geçse bile. Bakın gücünüzü ondan alıyorsunuz. Sizi evcilleştirmesini istediğiniz bir karakter. Yani ben vahşiyim, böyleyim. İşte sen ne yapıyorsan beni hani nasıl derler böyle o seviyeye getir. Beni ilişkideki kişi moduna sokabil. Yani ben sevgililik, ilişki, evlilik neyse bunları tam bilmiyorum. Beni ona doğru evriltecek olan sensin diye ona pasladığınız bir karakter olabilir zamanında. E, olaylar bence burada çok hızlı gelişmiş. Değnek sekizlisi kartıyla bakın.
Burada sekiz tane kart, e, değnek var. Ve ne olmuş? Çok hızlı gelişen bir takım olaylar yaşanmış ve bir bitiş yaşanmış kılıç onlusu kartıyla. Siz da, daha sonrasında bir adım atmış olabilirsiniz vesaire ama burada bir yaşam enerjisinin bittiği durumlar var. Karşıdaki kişinin size karşı duyguları böyle ölmüş gibi bir şey yani artık baktığımız zaman. Öyle bir süreç yaşanmış. Kim olduğu zaten direkt aklınıza gelmiştir hangi kişiden bahsettiğim. O zaman bir bakalım bu kişinin duyguları, hisleri, düşünceleri kısmı. Kupa yedilisi kartı. Bakın bu kişi e, önündeki şey, seçenekleri göremiyor. Yani bir belirsizlik içerisinde. Hangi yöne gideceğini bilemiyor olabilir. Duygusal olarak size güvenip güvenemeyeceğini bilmiyor. Ve hayal kurmak istemiyor artık sizinle alakalı. Kupa yedilisi kartıyla bakın. Diyor ki sen bir hayal dünyasında yaşıyorsun. Yani sana göre işte hiç o olaylar yaşanmadı gibi. Sanki böyle işte e, bana onları yaşatmadığın gibi, sanki hiç üçüncü kişi enerjisi olmamış gibi, birçoğunuzda olmuş çünkü. Bu arada enerjiler tam tersi olabilir. Yani e, iki kişi arasında siz ve aklınızdaki kişi arasında bu enerjiler, bu olaylar yaşanıyor. Ama hangi taraf siz, hangi taraf e, aklınızdaki kişi, onu burada bölüştürebilirsiniz kendiniz. Çünkü e, eril dişiden dolayı karışabiliyor, eril dişil enerjiden dolayı. Kendiniz onu zaten olayları biliyorsunuz. Kupa yedilisi kartıyla burada karşıdaki kişi sizin çok hayalperest, hayal dünyasında yaşayan bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Yani diyor ki ben neredeyim, sen neredesin? Mesela işte siz diyorsunuz ki işte ben ona hala çok güveniyorum, işte onunla şöyle yapabiliriz, sağlam bir şey kurabilirim. Bakın Tılsım Kraliçesi kartı. Yavaş yavaş ilerleriz ama sağlam ilerleriz falan gibi düşünüyorsunuz. İşte aranızda olaylar yaşanıyor. Bazılarınızın böyle hukuki bir şey yaşanmış olabilir. Bakın adalet kartı. Ya hukuki bir şey yaşandı ya da böyle bir yüzleşme durumu yaşanmış olabilir. Yani yüz yüze geldiğiniz bir durum olmuş olabilir. Karşıdaki kişi sizinle çünkü e, adaletle bir yüzleşme yaşamış gibi eylemsel olarak. Bakın Tılsım Kraliçesi de size diyorsunuz ki işte bunlar hep adım falan. <laughs> Ya böyle bir şey yapıyorsunuz. Ve Kupa Yedilisi kartıyla burada bir e, karşıdaki kişi size ne görüyor? Pollyanna gibi görüyor. Diyor ki hayal aleminde yaşıyor. Niye yaşıyor ya falan. Yani bu kendi kendine işte gelin güvey oluyor bir şeylere. Yani öyle şeyler kuruyor ki ben bunları artık göremiyorum. Yani ne düşünüyor arasından acaba, aklından acaba böyle hani bir e, drama dizisi falan mı çekiyoruz da ben orada bir başrol oldum farkında <laughs> değilim falan. Bana bir rol mü paslandı? Hani e, görevimiz tehlikede mi oynuyorum acaba? Çünkü çok tehlikeli işler falan. Kupa yedilisi kartıyla sizin hayal dünyasında yaşayan bir karakter olduğunuzu görüyor. Yani diyor ki senin diyor yaptıklarının gerçekle bir bağlantısı yok, alakası yok dediği bir süreçten geçtiğini görüyoruz. Size baktığımda ise tılsım yedilisiyle işte ilişkideki durumları analiz ediyorsunuz. Böyle bakın yedi tane tılsım var. Yani ilişkinin gidişatına yönelik geçmişe bakıyorsunuz be. Biz neler inşa ettik acaba falan diye böyle. Yani karşıdaki kişi doğal olarak haklı değil mi arkadaşlar? Karşıdaki kişi diyor ki hak yerini bulsun. Adalet yerini bulacak mı? Bakın adalet kartı diyor ki artık hakkımı yedi, o da işte bunu görsün, cezasını çeksin diye düşünüyor. Siz de diyorsunuz ki aslında ilişkiyi şöyle Yani siz neredesiniz? Karşıdaki kişi nerede arkadaşlar? <laughs> Ne oluyor burada yani gerçekten? Bazılarınız için bu arada tam tersi olabilir enerji. İşte hayır o ben değilim, işte onu karşıdaki kişi yapıyor aslında falan derseniz enerjiler tam tersidir. Ona göre bakarsınız ama böyle bir durum yani var. Şimdi siz de size tavsiye olarak verilen şey Tılsım Prensi kartıyla yavaş yavaş ilerlemeniz. Özellikle maddiyatla, kariyerle alakalı gündemleriniz varsa onları oturtmanız. Ee, bir şeyleri böyle sabit ve istikrarlı bir şekilde ilerletmeye çalışmanız, e, ve karşıdaki kişiyle bir şeyler yaşamak istiyorsanız da onun güvenini kazanmanız. Tılsımlar toprak elementtir. Güven kazanmakla ilerleyen durumlar var burada. E siz bunu yapmadığınızda ne olacak? Karşıdaki kişi size diyecek ki yani sen ne yapıyorsun, ben neredeyim falan. <laughs> Mesela şey diyor işte sen, seninle konuşmamız gereken önemli bir şeyler var falan diyor mesela. Karşıdaki kişi, siz de diyorsunuz ki aslında yani evlendiğimizde işte duvarlarımızın rengini işte mavi mi yapsak acaba falan. Yani <laughs> arkadaşlar bu olayla ondan önce konuşmanız gereken, halletmeniz gereken çok ciddi meseleler var. Karşı taraf için böyle siz ölü gibi bir şeysiniz yani. Ya da işte tam tersi sizin için. Yani onu alırsınız dediğim gibi. Hani ve orayı canlandırması için çok yol kat etmeniz lazım. Yani onun için de çok fazla şey kırmışsınız. Çok uğraştırmışsınız onun zamanında. Ve sizin için çok uğraşmış. E, günün sonunda bir şeylere varmış, böyle bir rahatlama aşamasına geçmiş karşıdaki kişi. Şimdi siz de diyorsunuz ki işte yani aslında belki şöyle de inşa edebiliriz falan filan. Yani karşıdaki kişi diyor ki acaba dalga mı geçiyor? Biz hiç bunları yaşamadık mı? Ben bir rüya mı görüyorum? <laughs> Hani ben mi acaba delirdim? Yani niye böyle bir şeyiz? Ben bir aktör falan mıyım acaba? Ee, dediği böyle bir durum yaşanıyor. Gelecek kısmında bakın Kılıç Yedilisi kartıyla böyle e, gizli saklı bazı durumlar ortaya çıkabilir. Ortaya çıkmayanlar varsa henüz. Kılıç üçlüsü kartıyla bu gizli saklı durumların içerisinde bir üçüncü kişi enerjisi olabilir ya da bir kalp yaralanması durumu olabilir. Sanki bir üçüncü kişi enerjisi var gibi. Yani üçüncü kişi ne demek? Sizin dışınızda bir kişi, ya aklınızdaki kişinin hayatında birisinin olma durumu ya da sizin hayatınızda birisinin olma durumu. Bununla alakalı ortaya çıkacak durumlar yaşanabilir. Şimdi karşıdaki kişi bakın gerçekten böyle sevilen, sevgi dolu bir karakter. Yani hani kişiye kendisini kıymetli hissettiren kişinin kim olduğunu evren gösteriyor sürekli. Diyor ki yani seni el üstünde tutan insanlar böyle insanlar olmalı. Sen kendi değerine uygun insanlarla beraber olmalısın diye düşünüyor. Ve önüne hep öyle insanları çıkarıyor İmparatoriçe kartıyla. E siz de şey gibi işte aslında o naz mı yapıyor acaba falan diye. Arkadaşlar böyle değil. Karşıdaki kişi hayatını onu kıymetli yapan, yani değerini bilen insanları almak istiyor. Hayatında böyle insanlarla beraber olmuş. Yani naz falan yapmıyor. Karşıdaki kişi kendi hayatına odaklanmaya çalışıyor. Ve böyle sosyal medyayı çok aktif kullanan bir karakter olabilir. Değnek altılısıyla böyle toplum önünde bir karakter olabilir. Ee, ona bir adım atabilirsiniz bazılarınız bu arada kupa ası kartıyla. Bir adım atmaya çalışabilirsiniz. Yani işte hala bir şeyleri unutmadın değil mi işte falan hani bir şey yeşertelim gibisinden. Ama karşıdaki kişi bakın kılıç kraliçesi çok buz gibi davranacak size. Çünkü yaşanan şeyleri unutmamış arkadaşlar. Yani sizin henüz böyle akıllandığınızı düşünmüyor ona göre yani.
Yani burada bakın o kılıç, kılıcını havaya sallamış, diyor ki ben çok rasyonel mantıklı düşünüyorum artık. Eskiden böyleydi ama şimdi böyle diyor. Çok sivri dilli bir karakter bu kişi artık. Ve fevri bir yapısı da olabilir. E, o fevri yapısını dengeleyip çok rasyonel bir şekilde davranmaya başlayacak ve e, hani adaletin yerini bulmasını istiyor kendi çapında. Bu sizin onun hakkınızı yediğinizi düşünüyor ve hala yani hani onu yani onu bir süre rahat bırakmanız lazım arkadaşlar. Kendi hayatınıza odaklanmanız lazım. Çünkü Kılıç Kraliçesi kartıyla o kılıç hani sivri, kılıcın ucu sivri. Oradaki sözler, o yüzden söylenecek sözler sizin kalbinizi acıtabilir. Dolayısıyla Kılıç Kraliçesi kartıyla bu kişinin kalbi buz tutmuş gibi davranacak size gelecek kısımda baktığım zaman. Böyle bir durum. Daha çok sizden adım gider gibi görünüyor. Karşıdaki kişi çünkü hani size adım atacak bir seviyede değil yani. O şu an belki hayatında başka birisinin olma ihtimali de olabilir. Özellikle yani hani kılıç bazı, bazılarınızın aklındaki kişinin hayatında hava etkili birisi olabilir. İkizler, terazi, kova burçlarından birisi olabilir bu kişinin hayatında. Yani hani e, bu sizin hani gizli kalan durumlar sizin için böyle açığa çıkabilir. Aa var mıymış ya falan diye ya da kulağınıza gelebilir bir şeyler. Dolayısıyla karşıdaki kişi daha çok kendi hayatında mutlu olmak istiyor. Ee, belki zihninde böyle işte bir şeyler için bakın kılıç ası kartıyla işte size böyle bir adım atma şeyi vardır ama bu adım atma sizi mutlu edecek, işte sizi çok özledim falan gibi bir adım değil yani. Atacağı adım işte sen bana bunları yapmıştın hatırlıyor musun işte bak artık işte şöyle oldu ben buradayım falan diye böyle hani yani hani nasıl derler size böyle laf sokacak ya da içindekileri dökecek bir adım olabilir. Onu da sadece zihninde düşünüyor zaten şu anda. Böyle bir durum arkadaşlar. İlişki konusu biraz karışık. Şu an bu kişi sizinle iletişime geçmek istemiyor. Geçerse de böyle hani şey gibi olur. Ya artık hani gerçekten yani hani sen ne benim gitmeme izin veriyorsun, ne beni hayatına alıyorsun, ne değişiyorsun, ne benim değişmeme izin veriyorsun. Hani beni artık rahat bırak tarzı böyle bir şey olabilir bazılarınız için. Enerjiler tam tersi, siz bunu yapabilirsiniz. Böyle illallah getiren bir durum var karşıdaki kişinin enerjisinde arkadaşlar. Bıkmış biraz sizin toksik hareketlerinizden sanki birçoğunuz için. Evet, şimdi bir de e, şey aşk kısmı böyleydi arkadaşlar. Yani aşk kısmında ondan adım gelirse de dediğim gibi sivri dilli bir adım gelir. Size karşı duyguları olduğunu belirten bir adım değil. Size karşı böyle mantıksal olarak içindekileri söylemek istediği bir adım olabilir. Hani buradan bir şey çıkmayabilir açıkçası. Sizin ona bir şey adım atmanız, bir adım atmanız lazım ama onu da hemen yapmamalısınız. Zamanla yapmalısınız. Onun güvenini kazanmalısınız. Önce üzerinden biraz zaman geçmeli olayların, yaşanan olayların. Çünkü bir takım olaylar yaşandığını hissediyorum. Yani duygular taze. Sanki karşıdaki kişinin böyle e, nasıl derler, sinirlerinin yıprandığı bir takım durumlar olmuş olabilir. O da yeni bir sayfa açmaya çalışıyor olabilir. Öncelikle bir iki tarafın da hayatını toparlaması lazım arkadaşlar. Evet, aşk kısmı böyleydi. Bir de kariyere bakalım. Artık kariyere de bakıyoruz biliyorsunuz. Kariyer kısmında neler oluyor acaba sevgili boğaların hayatında?
Arkadaşlar kariyer kısmı güzel, gayet güzel. E, işi olmayanlar varsa aranızda, mesela işte iş arıyorum, bulamıyorum bir türlü. Ondan sonra işte nasıl derler, işte başvurulardan hiçbir dönüş gelmiyor. Ee, ya da ben işime birisini arıyorum. Hani böyle bir ortak kuracak birisini arıyorum, bulamıyorum. Ee, bir proje için işte yetenekli bir karakter arıyorum, iş eleman arıyorum, bulamıyorum falan gibi bir şey düşünüyorsanız bunların hepsi olumlu bir şekilde sonuçlanacak. Yani iş teklifi bekliyorsanız iş teklifi gelir, başvurulardan olumlu dönüşler olur, kupa şövalyesi. Ya da siz birine karşı bir teklifle girebilirsiniz. Böyle bir ortaklık kurma durumu olabilir. Kupa ikilisi, bazılarınız böyle hani kendi işini yapanlar varsa işte bir ortak mı olsak ya da aklınıza bir iş fikri gelmiştir. Bakın çok güzel teklif kartları geldi burada. İşte böyle bir nasıl derler, e, zam bekleyenler vardır mesela. Onunla alakalı bir görüşme teklif gelmesini bekliyorsunuzdur. O gelir falan. Ya bir projeyle alakalı bir teklif gelebilir. Siz kararsız kalabilirsiniz. Bakın değnek ikilisi kartıyla hangi yolu seçeceğinize karar veremeyebilirsiniz. Belki birden fazla teklif gelebilir size. Yani birden fazla dönüş olabilir ve siz aralarında seçim yapmaya karar verebilirsiniz. Değnek dörtlüsüyle şu an böyle bir e, bekleyiş sürecinde olduğunuzu görüyorum. Yani bir şeylerin netleşmesi için belki yaptığınız başvuruları işte cevap bekliyorsunuz. Ya da bir sürecin sonlanmasını bekliyorsunuz. Bir sürecin netleşmesini bekliyorsunuz. Yani herkesin işindeki sürece göre değişir. Yani kendi hayatınızda, kariyerinizdeki düzene göre bekleyebilirsiniz bunu. Hani eşleştirebilirsiniz durumu. Kılıç dörtlüsü kartı biraz böyle dinlenme sürecindesiniz, istirahat sürecindesiniz. Bir şeyleri bir bekleyişindesiniz. Nötr bir şekilde duruyorsunuz. Bakın bu bir savaşçı, yani bu sizsiniz. Yanında da bir kılıç var ve bu kişi ne yapıyor? Savaşmaya, savaşmaya devam edecek ama şu an istirahat ediyor. Yani nedir bu? Şu an böyle bir dinlenme moduna almış kendini. Fırtına öncesi sessizlik gibi gücünü kazanıp e, o gücü toparlayıp kontrolü eline alacak ve savaşmaya devam edecek. Siz de aynı böyle yapacaksınız. Kariyerinizde sadece şu an böyle bir ufak din, dinlenme bir fazındasınız. Sonrasında olayların daha netleşeceğini ve olumlu haberler geleceğini görüyorum arkadaşlar. Kariyeriniz çok güzel gidecek. İlişkide biraz zorlu ama yani hani ilişkide bir süredir boğaların zorlu galiba. Yani birçok açılımda son zamanlarda böyle şeyler çıktı. Henüz yolunuz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bir tane de tavsiye kartı seçelim. Bakalım kartlarımız sizin için neler söyleyecek. Motivasyon kartı gelmiş. Güzel. Zaten girişte de motivasyonla alakalı şeyler söylemiştim. Özellikle solar plexus çakraya çalışabilirsiniz. Biraz şöyle bir kartımız. Böyle doğal taşlar var. Ametist, kristal kuvars, dumanlı kuvars vesaire. Ee, bu sürecin sağlığı için motivasyon kaynaklarını gözden geçirip kendin için bir plan belirlemelisin. Peşinde olduğun şeyin sonu senin hayrına bitecek diyor.
Başarmamak için bir engelin yok. Bir pano hazırla ve görsellerle süsle. Her sabah kalk, kalktığında göz hizanda olsun. Her gördüğünde şükret demiş. Yani peşinde olduğunuz şey daha çok sanki sizin kendi yolunuzla alakalı bir şey gibi. Kendi ruhsal yolculuğunuzla alakalı bir şey gibi. Belki e, psikolojinizle alakalı, belki maddiyatınızla alakalı, gündemleriniz vesaire olabilir. Bu neyse sizin hayrınıza bitecek diyor sonuç olarak veya ilişkiyle alakalı olabilir ama sizin hayrınıza e, olması demek şu değil. Yani hani hemen biz kavuştuk ve evlendik demek değil yani. Belki hayırlı olan sizin için, size iyi gelecek olan ya o kişinin hayatınızdan komple çıkması ya da belki sizin onu istemeyecek bir seviyeye gelmeniz de olabilir. Belki ileride siz belki zor bir süreçten geçiyorsunuz şu anda. Ona tutunuyorsunuz bir şekilde hayatınızda olmasa da ama belki sağlıklı bir sürece evrildiğinizde onu istemeyen siz olacaksınız. Bu da olabilir yani. Hani bir hayal panosu yapabilirsiniz. Vizyon panosu da deniyor. Yani YouTube'a şey yazabilirsiniz. Can Aydoğmuş böyle bir video yapmıştı. Çok güzel çalışmaları var. Ee, Can Aydoğmuş vizyon panosu gibi bir şey yazabilirsiniz. O zaman size bununla alakalı bir şey çıkacaktır. Bir pano hazırla, görsellerle süsle diyor. Onu söylemek istemiş. Vizyon panosu yazarsanız Can Aydoğmuş'un o direkt çıkar zaten. Oradaki gibi yapabilirsiniz. Veya böyle hani Pinterest'te klasör oluşturabilirsiniz. Pinterest diye bir uygulama var. Ee, bilmeyen arkadaşlar için. Orada böyle hani görseller var daha çok yani. Hepsi görsel oradaki her şeyin. Orada klasör oluşturabiliyorsunuz. İşte ne bileyim bu yıl işte iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üçe ışınlandım ben. iki bin yirmi dört bitmeden yaşayacaklarım falan gibi böyle. Hani yılbaşına kadar yaşayacaklarım falan gibi bir klasör oluşturabilirsiniz. Ya da yeni yılda yaşayacaklarım diye şimdiden böyle manifest yapmaya başlayabilirsiniz. Vizyon panosu, hayal panosu, bunlar için, bunları da yapabilirsiniz. O klasör daha pratik olabilir yani orada görselleri koyarsınız mesela içine, işte ne bileyim araba almak istiyorsunuzdur, araba koyarsınız. İşte çalışmak istiyorsunuzdur, bir ofis şeyi falan koyarsınız. Aşk istiyorsunuzdur, sarılan bir çift fotoğrafı falan koyarsınız. Nasıl, hangisi sizin için daha rahat olacaksa ama görsel olarak hatırlamanıza fayda var bunu diyor kartlar. Işık olsun, şifa olsun sevgili boğalar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.